Hayatta mutlu olmak istiyorsansa baştan başlayacaksın.
Evet tabii.
Şimdi evlenmeye karar verince eğer tarlada, fıstıklıkta, bahçede çalıştıracaksa yine zıptan kadın alacaksın.
Heh.
Çalışır. Şervalı giyer çalışır. Eğer çok iyi yemeğe meraklıysa Birecik'ten alacaksın.
Böyle işte.
Az önce söylediğimiz gibi Birecik kadını yarım kilo et verdiği mi dört çeşit yemek yapar akşam sofrada.
Aslan gibi.
Eğer keyfiye meraklıysa Antep'ten alacaksın. Sabah seni öpücüklerle uğurlar, akşam hoş geldin der canım. Nereye yemeğe gidiyoruz? Gecede size dört bayram yaşatır. Ama verem kanser olmak istiyorsansa Urfa'dan alacaksın. Akşam balcan frengi sot fırına. Pezevengin oğlu yer git tepsi fırından getir şimdi babay gelir. Uşağın altını kapının ağzında açar. Akşam televizyonda bir açık mayolu bir araba çıktım diye uç bunu kapat.
Uş.
Yatağa girdim mi lastikli tumanı buradan buraya kadar. Yelegi bir de başı da keçiklidir. E bacı ki mantoyu da giy. Mantoyu da giy, mantoyu da. En iyisi devam. Rakı çekmeye devam yani. Hayat böylese. Kanser verem olmazsa Urfa'dan işte.
Burada rakı içebiliyor musun?
Yok yok buram.